Bugün size karanlık bir bataklıkta kaybolmuş, hak yoldan sapmış bir grubu anlatacağım. Kıymetli kardeşim, hak yoldan saptığını hemen fark edemezsin. Küçücük bir adım bile seni uçurumun kenarına sürükleyebilir. Ve işte bu adımı insanlara attıran bir adam var. Mısırlı Reşat Halife. Kendini peygamber ilan eden bu sapkın ve sapık her ne kadar ölüp hak ettiği yere gitse de hala fitnesi insanları uçuruma doğru hızla sürüklüyor. Öyle sapık bir adam ki kendi yazdığı Kur'an mealinde Allah'ın ayetlerinin kendisine indiğini söylemektedir. İşte size bir örnek. Yasin suresinin 3. ayeti. Muhakkak ki sen Reşat elçilerden birisin. Haşa haşa. Zaten peygamberimize olan düşmanlığından dolayı bunu yapmaktadır. Evet, ne yazık ki bugün onun izinden gidenler sosyal medyada cahil cesaretiyle ortaya dökülmüş durumda. İslam'ın özünü inkar ediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın izini silmeye çalışıyorlar. Esas soru şu: sen bu tehlikenin farkında mısın? Onları tanıyor musun? Beni lütfen dikkatle dinleyin. Size şimdi bu sapkınların din adına konuşan bu karanlık kişiliklerin özelliklerini bir bir sayacağım. 1. Kelime-i şehadetin ikinci kısmını inkar ediyorlar. Peygamber Efendimizin peygamberliğini kabul etmeyen bu sapkınlar, onun ismini Allah ile anmak puta tapmaktır diyorlar. Bu nasıl bir körlük, nasıl bir sapkınlık? Eğer onların bu sözde hakikatlerine inanırsanız dininizin özünden koparılırsınız. Şefaat yoktur diyorlar. Onlar şefaati inkar ederek şefaatin kapılarını, Allah'ın rahmet kapılarını kapatıyorlar. Diyorlar ki hiçbir peygamber şefaat edemez. Hatta Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam dahi şefaat edemez diyorlar. Oysa şefaat müminler için bir umut, bir kurtuluş ışığıdır. Ama onlar bu ışığı söndürmek istiyor. Reşat Halife İbrahim ve Muhammed Aleyhisselam'la eşitmiş gibi hatta ona inanmayanları kafir ilan ediyorlar. Bu sapkınlık sınırları aşıyor. Onlara göre kıyamet 2280 yılında kopacakmış ve o güne kadar sadece onların sapık inançlarına inananlar kurtulacakmış. Bu yalana inanmak ahiretini bir hiç uğruna feda etmek demektir. Diyorlar ki ister dinsiz ol, ister başka bir dinden ol. Eğer Tanrı'ya inanıyorsan sen de Müslümansın diyorlar. Fakat asıl unuttukları bir şey var. İslam Allah'ın gönderdiği peygamberlerin yolundan gitmeyi gerektirir.
Peygamber Efendimizin getirdiği dine ihanet ederek ümmetin rehberini gözden çıkardılar. Yine Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem merkezli dinleri bırakmalıyız. Tanrı'ya dönmeliyiz diyorlar. Ama Allah'a giden yol onun elçisiyle olur. Peygamber Efendimizin her davranışını küçümsüyorlar. Salavat getirmek şirktir diyorlar. Oysa Peygamberimize duyulan sevgi imanımızın köklerindendir. Yine hadis ve sünneti reddediyorlar. Onlara göre hadis ve sünnete inanmak Kur'an'a şirk koşmaktır. Peygamberimizi, rehberimizi putlaştırmakla bizi suçluyorlar. Oysa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an'ın canlı bir tefsiri olduğunu sanki görmüyorlar. Ama onlar bu rehberi elimizden almak istiyorlar. İsa Aleyhisselam'ın geleceğini inkar ediyorlar. Bu da Sokrat ve Krishna'yı peygamberlerle bir tutuyorlar. Bu sapkınlık yeryüzüne yayılan bir zehir gibi insanları kandırmaya çalışıyor. Yine Muhammed demek puta tapmaktır diyorlar. Onu sevmek, ona saygı duymak bile putperestlikmiş gibi bize lanse ediyorlar. Bu nasıl bir sapkınlık? Nasıl bir karanlık yoldur? Namazı kendi uydurdukları şekilde kılıyorlar. Onlara göre camilerde namaz kılmak gereksiz. Cuma namazı zaten yok diyorlar. Abdest hiç bozulmaz diyorlar. Çıplak bile namaz kılabilirsin diyorlar. Bunlar ibadetlerimizi hafife alarak dinimizin ruhunu çürütmeye çalışıyorlar. Yine Ettehiyyatü duasını bile şirke bağlıyorlar. Bu mübarek duada peygamberimize sevgiyle seslenmenin şirk olduğunu söylüyorlar. Sevgiyle peygamberimize dua etmemize bile tahammülleri yok. Bu sapkınlar ibadetlerimizin özünü karartıyor. Onlara göre cennet ve cehennem sadece bir mecaz, yani gerçekte yok diyorlar. Peygamber Efendimizin mucizelerini affedersiniz saçmalık olarak görüyorlar. Erkeklerin sünnet olmasının gereksiz olduğunu söylüyorlar. Hatta domuz yağının yenilebileceğini iddia ediyorlar. Bu sapkınlar aramızda. Onlar İslam'ı inkar eden, peygamberimize dil uzatan, hadis ve sünneti küçümseyen ve inkar edenlerdir. Bunlar kuzu postuna bürünmüş kurtlardır.
Bunlar kasap gibi herkes can derdinde, bunlar et derdindedirler. Bu karanlık yola karşı uyanık olun. Onları size anlattığım bu özellikleri anlayarak tanıyın, fark edin ve aslandan kaçar gibi lütfen onlardan kaçın. Çünkü bu yol imanımızı karanlığa gömer. Rabbim kalplerimizi bu sapkınlardan koruyup muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.